Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mahmut Abi oyunu 2 oynuyoruz. Evet, bunun adı Mahmut. Bizimkinin adı. Selam abi. Merhaba da ne yapmaya çalışıyorsun sen? Abi aşağıdakileri öldürmeye çalışıyorum. Oğlum niye öldürüyorsun adamları? Abi onlar kötü insanlar. He, öyle söylesene lan. O zaman onları... Senin özel gücün var mı? Evet abi, böyle tutabiliyorum. Tutabiliyorum. Ciddi misin oğlum? Evet abi. Tamam işte aşağıdaki kötü adamları o zaman tut. Abi onlar tutulmuyor. Neden? Abi çünkü onların böyle bir özel gücü var. Allah Allah, ne yapacağız? Abi bak, bu varilleri alacağız. Sonra da böyle vuracağız. Biz neden bir aldık? Abi çünkü çok kullandık o zaman. Yine en baştan yapalım. Arkadaşlar devam edelim hadi. Aa, burada adam var. Bunları tutabiliyor musun ama sen? Evet abi, bunları tutabiliyorum. Allah Allah. Nasıl öldüreceğiz? Duvara vuracağız abi. Nasıl? Böyle. Katil. Abi ne diyorsun? Ama 2 yıldız aldık. 2 yıldız aldığımız için bir daha yapalım, tamam mı? Ama Mahmut. Tamam abi. Tek de yapıyoruz. Oo. Salıncak gibi sallanıyor adam. Evet, şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Buna bomba. Az önce ne yaptık? Patlattık. Ciddi misin oğlum? Devam edelim. Bu mor blok niye dokunulmuyor? Abi çünkü o adamın bloğu. Adamın bloğu olduğu için aynı süper güçlere mi sahip yani? Evet abi. Bunu tutuyoruz. Normal blok abi. Bunu attım. Yes! Bunu da uzaya atalım. Ama neden iki verdiler? En başta. Oyunu. Ya, uzaya atalım. Oo, burada bir şey var. Bırakayım mı? Bırak abi. Tamam. Ama boş yere kullandık. Hadi bir daha. Oha. Nereye dokunursa patlıyor. Bıraktım. Lan. Sinirim bozuldu. Şöyle mi yapacağız acaba? Evet.
Dönmeye de devam ediyor. Bize bir şey verdi ama anlamadım. Reklamları sponsor olmamak için, yani telif yememek için atlıyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla başka bir yöntem denedim. Aslında aşağı atacaktık ama. Niye girmiyor? Ha, abi sen birinci sınıf mısın? Yok lan, ben dördüm. Benden büyüksün, ben küçük. Aramızda büyük bir fark var. Aynen. Nasıl lan küçük şey? Ama bir yıldız ne lan? İşte tek tek. Hard level. Oraya gizlenmiş adamı bulamıyorum. Bu mu? Yok, bu değil. Bu? Hayır. Aa, hepsini devirdik yanlışlıkla. Kim öldü lan? Neyse, durun bir deneyelim. Bunu buldum. Evet, bu pardon. Dikkatli alacağız. Ah. Denendi. Şu diğer seviyeye Diğer seviyeye geçtik arkadaşlar.
I need a canal.
Araba var. Buz kozu. Böyle yapsak. Böyle. Neden olmadı arkadaşlar? Saniye. Tamam, oldu. Ha, bu birinci oyun. Bundan ne yapacağız? Denizaltı var. Arkadaşlar, bu da bu kadar olsun. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Bu oyunda diğer farklı süper kahramanlar da var. Onları denemem için siz de like atıp abone olun.